Maviye doğru gidiyor.
Ya var ya nasıl canım sıkılıyor şöyle sonda salak saçma şeylerde yaşayınca. O adamın geldiğini de hiç fark etmedik. Biz arka tarafı sıkıyorduk ya.
Yo yo fark etmedik değil. O adam benim arkada bir adam var dediğim adam. Ben sana söyleyeyim. Dedim ya bir adam var aşağıda yakın.
Hmm, olabilir.
Sen dedin A T V bin atla gidelim. O adam eminim yani ben.
O adam pistolle.
Adam var yanıma düşen. Ha?
Bir sürü var, bir sürü.
Silahım yok. I don't have silah.
İndirdim onu. Stones'u şey yapanı indirdim.
Diğerleri nerede? Senin arkandaki hangarı lootlamadım bu arada şey.
Biliyorum biliyorum. Ben direkt yardıma koştum.
Ben silahım yok hala. Shotgun.
Helikopter geçiyor tepemizden.
Shotgun sniper.
Hani nerede?
Hemen tepemizden.
Onu bir füzeleyeyim de ben bir gözü götüne girsin onun bir. Bak bak izle izle füzeyi izle. Füzeyi izle. Yar onu lan füze. Abi herifler füze atladı aşağı.
Yok yaramıyor.
Size şu görevi aldım.
Okey. Ya Recon çok önemli ya. Safe'i nereye attı o kadar güzel bir şey ki.
Bana R P G mermisi bulursanız atın arkadaşlar.
R P G sıfır.
Atarım ben. Bende bir tane var. İki tane oldu şansına.
Zero.
Aşağı atlıyor mu?
Atladım.
Selamlar selam.
Ben gidiyorum şu seküre.
Kanka. Aha adam önümüzde.
Adam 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 adam.
Armor'u gitti.
Canaz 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 canaz.
Armor'u gitti. Full gitti armor'u.
Nereye gitti? Sağ sol.
İşaretledim hangarın içinde.
E, hangar.
O değil o değil, diğer hangar.
Baygınlık geç.
İşaretledim.
Bay Şunu alın.
Bu ne abi?
O güzel bir şey o.
Aman uğraşamam onunla.
Adam önümde.
Adam önünde gördüm.
E içeride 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 adam.
Arkadan çıkmış olabilir.
Oo pusmuşlar buraya. Ya Allah sizin belanızı versin ya.
Benim bir daha. Lan ne oluyor lan?
Tamam bu da düştü Team Wipe.
Nice.
Ben yerdeyim.
Neredesin?
Ayberk'ciğim.
Ya var ya ben sizin yapacağınız pusunun.
Neredesin?
Kanka onu hiç görmedik bir de var ya. Yani direkt döndüm.
Evet aga burada yarım saat beklemiş adam ya.
Ben sadece kız karakteri gördüm. Başka kimseyi görmedim.
Arkadaşına şey demiş, ben geziniyorum. Birileri benim yanıma gelince şey yap.
Ha.
Çekeceğim üstüme.
Aynen.
Birlikte emcürüz kardeş falan demiş.
Çekeceğim üstüme sen
<laughs> Aynen birlikte emcüreceğiz.
Ama bil bilmiyorlar ki deli gibi koşan birileri var. Burada, burada bir yerde attan var adam. Ananı avradım.
Adam.
Lan nerede lan?
İşaretledim. Çadırda değil, solunda ilki.
Çok kalabalık.
Kaç oradan. Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Woo! İndi biri.
Çok üç kişiler, üç kişiler.
Armor basıyorum.
Biri daha in inemedi, ben indim.
One down.
Geri çekil, biz koruyoruz seni.
Tek kaldı, indirirsiniz.
Bir canı var.
Tamam. Tek kaldı, beraber oynayın alın.
Abi. <laughs>
Al. Deli orospu çocuğu.
Bıçakla öldü herif.
Take the pain, you're fine.
Aa, ikisini ben indirmişim.
Adam adam roket.
Nasıl oluyorsa işte.
Öyle yazıyor.
Yo ben iki, ben iki tane öldürdüm lan, nasıl oluyor?
Aynen aynen. O iki tanesini ona verdi.
Oğlum sol tarafta Enderman yazdı.
Anlamadım.
İnanılmaz. Sen sen daha fazla vurdun diye oldu galiba. Aha. İş, işaretledim. Yeşildeler alayı.
Abi arkamdan sıkan var.
Eyvah.
Uuu. Uuu.
İndi. Wipe.
Stones'a sıkan fenalık geçirdi. Aha önümde adam öldürüyorlar. Öldürdüler.
Değil lan.
Helikopterde. Uçak.
Nerede helikopter?
Evet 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 önümüzde önümüzde önümüzde.
Aşağı yattı. Şurada hala orada.
Sniper var bak, görüyorsunuz karşıda.
Evet evet gördüm.
Karşı dağda.
Göremiyorum.
O baktınız o işaret daha demin.
Ha gördüm. Gördüm. Fenalık geçireceğim onu.
Aa indi. İndi. Uuu ne yaptın?
Armorunu kırdım.
Allah için. Ayberk dur orada.
Bekle bekle bekle. Tamam go go go.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle adam ezeceğiz.
Ne oluyor lan?
Ne haber?
Uçağın içinde öldü.
Ne haber bro?
İlke bırak lan paramı.
Tam buradan.
İki tane vurdum. Hadi hadi şu loadout'u çekelim ya. Buraya düşmüş oğlum. Bedava loadout var. Gelin emcikleyin. Aa bedava değil.
Bana nerede?
Loadout'u alamıyorum.
Loadout değil ya.
Stones. Bizi kandırıyor Stones.
Aha. Aha U A V var. U A V. Precision Strike'miş.
Hey sniper sniper sniper. Burada burada işaretledim.
İşaretledim.
Yakın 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 yakın.
Tamam.
İki kişi iki kişi iki kişi biri soldan açılıyor. Soldan duvara açılıyor.
Tamam ben alacağım onu.
İndi biri.
Diğeri nerede?
Burada.
Diğeri de duvardaydı. Dikkat edin.
Açılıyorum sağdan.
Oğlum bu adam fenalık fenalık bir şey bu.
Ee, diğerleri nerede?
Diğerleri değil. Bir tane daha vardı. Ama herhalde yanlış gördüm.
Ben ben strike attım. Belki yok olmuştur, bir şeyler olmuştur.
Markette al alacağınızı alın abi marketten seri.
Abi bak biri sniper'dı. Bu adamda sniper var mı? Bir daha bakıyorum. Bu adamda sniper yok. Sniper yok. Adam lazerle bakıyordu bana.
U A V bastım. Bakın abi direkt.
Lan helikopter!
Helikopterden indi. Helikopterden indi iki kişi.
Düştü düştü.
Atladılar. Bana arkadan sıkan var.
O düşeni öldürsenize.
Nerede oğlum şu an görmüyorum ki.
Bir tane hangarın orada var.
Valla ben de gördüm.
Hangarın oradakine ne yaptınız?
Bekle bekle bekle, ben şu helikopteri hallediyorum şu an.
Hangarın orada ortasına atladı yine biri daha.
Al sana amına koyduğumun. Karşıda adam var bak. Abi sağımdan adam gelmiş dibimde.
Ben de öldüm. Ben de dibimdekine öldüm.
Düştü düştü öldü. Stones alacağım seni.
Tamam safe safe. Self revive'im var benim. Sen benimle uğraşma.
Yok yok bekle.
Abi basıyorum şu an.
Harcama.
Bastım ben okeyim.
Harcama harcama. Ben, ben kaldırıyorum seni. Ben kaldırıyorum. Ben o buradaki takımı wipe'ladım.
Aa yok, karşı hangardan sıkan var. Bizimkini almamız lazım.
Bizimkine o Gulag'da Gulag'da. Arabaya binip a- arabaya binip gidebiliriz.
Kulakta mısın? Okey. Gel benimle.
Dur hareket edemiyorum.
Adam grenade atıyor.
Oo. Ee, beni alman lazım.
Gel gel. Yol ortasında adam, açık açık vur.
Yattı.
Yat lan aşağı.
Ölmediyseniz oraya geliyorum.
Gel gel.
Ölmedik ölmedik. Bir tane de hangar içinde var.
Oo, what a shot.
Öldü mü o?
Aldınız mı hepsini?
Evet.
Hepsi.
Evet. Oğlum kaçar mısın?
İyi, ben loot'umu topluyorum o zaman.
Okey. Neler düştü neler ya.
Öyle. Bak bak silahlara bak, adamdaki silahlara bak. Yayıncıya özenmiş al.
Jet. Helikopteri ne güzel düşürdük ama değil mi? Pıt. Abi, o şeyi, grenade'i bilerek orada bırakmışım şeyi, grenade launcher'ı. Adam var, sniper arkadan bakıyor bize şurada.
Nerede?
İşaretledim.
Stones?
Bakıyorum self revive. Al, ha, güzel.
Ben e, kendi sniper'ımı alıp ona fenalık geçireceğim.
Bir dakika, bir tane cluster atıyorum ben ona şimdi. Görsün ebesininkini.
E, bu arada hayvan gibi hayvan gibi paramız var ya.
Cluster attım ona.
Bir markete uğramamız lazım.
Loadout'a gittim ben, söylüyorum.
Ayberk dikkat et şurada çık.
Marketteyim ben.
Nerede bu? O bir daha göstersin. Onun için hiçbir şey.
İlke sen bu karda emin misin on beş x scope olduğu şey diğer sniper'lar gibi?
U A V'ledim.
Diğer sniper, hayır, diğer
Oluyor mu yani?
Abi görüyorsunuz.
sniper'lar gibi değil.
Takımları görüyorsunuz.
Bak ben attım oraya. Attım, loadout'u attım sniper'ımı. Kar, onu al.
Loadout nerede var? Yakında mı?
Ar arkada. Aynen. Adam, adam ne oldu? Fenalık geçirdi mi?
Bak U A V'lere bakın abi. Oğlum ben armor almamışım ya.
Ne uğradığını. Bir şey diyeceğim. Yanımızda adam var. Yakın. yüz, yüz metre.
Ben şu şeye gidiyorum. Loadout'a gidiyorum. Adam yakında bu arada. Sizin solunuzda kalıyor.
Armor alma bence. Burada var armor yerde.
Yok, satın aldım çok geç.
üç tane.
Para var ya, para var.
Aa yok.
Benim bir şey...
Alabilirim onu. Nerede o üç tane?
Ay, işaretledim arkanda.
Okey.
Ben markete gidiyorum. Benim bir şeyler satın almam lazım.
Hangi la?
U A V alacağım.
Adam, adam var. Adam var önümde.
Ben bulamadım buradaki üç tane armoru.
İşaretledim. Şu an hala işaretli orası.
Ha içeride, okey. Aa dışarıdaymış yo. Ha kenarda kalmış oğlum.
Adamı gördüm.
Ben niye görmüyorum?
Orada işaretlediğim yerde.
Aynen.
Şu an gözükmüyor. Burada, burada, burada işaretledim.
Lan açıkta adamlar var. Açıkta bizde.
Nerede?
Hangi açık abi?
Yeşilde, yeşil işaretimde, yeşil işaretimde.
O gördüm. Vurdum bir tane.
Yedi.
Yedi. İki tane yedi. Ulan bu ne? Ölmüyorlar kara.
Açık açığa çıkma, açığa çıkma.
Bir.
Ya yakın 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 biri
Bir canı var.
Vurdum, vurdum, vurdum.
indi.
Bir canı vardı birinin.
O da yattı.
İndir, indirdik.
Bir tane daha, bir tane daha. Çekil önümden. O da yattı, güzel.
Vurabilirsin zaten, friendly fire yok ya.
Hepsi öldü. Hepsi öldü. Hepsi.
Yok abi, mermim gitmiyor adama.
Ha okey.
Önüme önüme geçtikçe cluster alıyorum, U A V bastım. Alamadım abi.
Ben, ben de yaptım aynısını. Ben yaptım aynısını.
Abi onu söyle de iki kişi aynı anda basmayalım işte oğlum. Niye konuşmuyorsun?
Atacağım, atacağım cluster'ı çünkü. Adam var şurada. Para var zaten. Tekrar alırız U A V'leri şuradan.
Yok yok olmasından değil. Yani boşuna harcamayalım çünkü bitecek bunlar elbet bizde.
Kim sıkıyor?
Aynı anda çift U A V basmaktansa.
Çift U A V basınca daha fazla şey görüyoruz bu arada, hani zarar olmuyor.
İşaret. Aynen aynen. Daha daha geniş görüyor. Ya Allah.
Adamlar evde. Şu parayı atalım mı?
Ya Allah. Bunlar ne yapıyor Allah için?
Atsanız abi para, para bana. Ya da tamam al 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 al, al sen al.
Ben self revive alacağım, o yüzden atmayayım demek. Ama atarım.
Ben attım para size.
Okey okey gerek yok al. Ha, şey yapma. Al self revive'ını.
Bana sen bir yüz at, yüz at. Stones bana yüz at, ben self revive alayım.
Cayır.
Bir, bir U A V biz daha kayabilir bu arada.
Var bende U A V.
Bende de var.
Adamı gördüm. İşaretledim. Bayıltacağım. Bayıltamıyorum.
Göremiyorum ki.
Balkonda.
İlerleyelim mi? Burası çok sınır. Çok sınırdayız.
Adamlar hareket ediyor.
İki U A V bassın.
Hareket ediyor adamlar. Önlerini kesebiliriz şu an.
Bastım U A V, ben bastım Stones.
Tamam.
Tamam.
Bakalım abi. Sağımızdan gelen var. Gaz dışı bak. Bu tarafı tutalım abi. Abi adam gelmiş. Oğlum adam.
Bas, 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 bas.
Şaka mı?
Aldık, aldık. Ulan bu
Helal.
Oğlum o ne?
ne?
O ne harbiden. Yago.
Yok ediyorlar da arkadan bir geldiler bizim Stones'la.
Adamlar adamlar. Beni bayılttı. Beni almanız lazım. Uzak. Armorunu aldım adamın benden.
Tamam.
Üç kişiler. Üçler.
Stones para atacağım sana.
Bir saniye.
Tamam. Çatışsan sıkıntı yok.
Abi dikkat.
İndirdim, indirdim, indim. İlke gel, şey yap beni İlke.
Bizimkini kaldır İnge.
Kanka hangarda da adam var. Bana bakıyor. Dur gel. Ay bu tarafa gelme. Ayberk Allah belanı. Ölme şansım var kanka. Burada hangarda adam var. İşaretledim.
Abi adam arkadaşını kaldırıyor. Birini yatırdım.
E, armor alabilir misiniz?
Ben de birini yatırmıştım.
Armor alabilir misiniz?
Bizim arkamızdakiler ne oluyor? U A V bastım.
İlke para atıyorum. Para attım.
Bir tanesi daha yedi. Adamlar onları rushlıyor. Adamlar onları rushlıyor.
U A V bastım bu arada. Arkadakiler içeri girmiş arka. Onu sallalım oradan sonra. Bu adamlar gelecek bize zaten. Çok zorlamasak da olur.
Aynen aynen.
Zaten gelecekler. Bir koşuyor yanında. Ha bizimki okey.
Bunlar geliyor bize.
İlerliyorlar. Duvar arkası atladı bir tanesi. Bu tarafta. Hangara atladı.
Açıkta.
Hangara atladı, ben diğerini görmüyorum. Senin saçın var. Aha gördüm.
İndirdim birini.
Onun arkasındaki evde diğeri de.
Tamam, öldü mü bir tanesi?
Biri indi evet.
Biri hangar. Hangar içinde.
Hangar içi evet, hangar içi işaretledim.
Part var.
İki tane bak, iki tane, iki tane, iki tane.
Adam koşuyor bak açıkta. Çekil önümden. Biri gitti. Dediğim wipe gitti.
Tamam.
Abi gaz maskeniz yoksa.
Diğer takım kaldı.
Parayı aldım mı İlke?
Oğlum ne oluyor?
Ben para attım.
Aldım aldım.
Helikopter.
U A V açtım. U A V alacağım.
Ben de U A V alacağım.
Abi helikopter tutuyor. Ga- gazdayım.
U A V aldım çıktım.
Ee, ileri gitmemiz lazım.
Evet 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 artık sağdan. Oo, uzaktan sniper bakıyor bize.
Kamyonu alıp geleceğim. Kamyonla mı gidelim?
Kamyonla gidelim bence.
Gerek yok ya.
Bence sniper bakıyor. Bak işaretlediğim
Nereden gördün?
Gelin abi, gelin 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 gelin.
yerde sniper bakıyor. Vurdum bir tane.
Çabuk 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 atla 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 atla.
İndim. Aa bu ne? Düşürdü.
Düşürüyor. Bug var.
Bazen düşüyor. Yatman lazım yere.
Ya yattım.
İşaretleyeyim bir yere bakamıyorum şu an haritaya.
Aa, beni kaldırıyor.
U A V işaretledim.
Hoş geldin kardeşim.
U A V var hala bende.
Bende de var.
Buradan uçuyorum. Hadi. Burada kalabiliriz. Yukarıdaki evi de alabiliriz.
Tepedeki ev güzel gibi ya.
U A V basıyorum.
Bas.
Bastım.
Bas.
Abi yukarıda adam var.
Aa lan. Lan ya. Ya inanamıyorum ya.
Yattı o, yattı o, yattı o, yattı, sıkıntı yok. Bir tane daha var evde, adam sıkıyor.
Ona rushlayayım mı?
Abi sıkıntı yok. Bir tane daha var evin içinde, dikkat edin. Ben met basıyorum. Rushlama tek başına kardeşim, yavaş oyna. Biri düştü. İki kişi var muhtemelen orada.
Bekliyorum da kaldırıyor. U A V bastım tekrar.
Bombam var İlke.
Buradakiler gözükmüyor bu arada.
Üstteki camdan atabilirsin.
Evin bir tanesi üst camda bir tanesi. Grenade mi geldi?
O ne oğlum?
Sana da grenade attı o adam. Adam aşağımızda adamlar var arkadaşlar. Aşağımızdan gelen var üç kişi. Yok onlar onlarmış ya. Pardon.
Bir tane daha var evin içinde. İlke'yi kovalıyor.
İlke yavaş oyna. Arka... Abi bir sürü adam var. Bunlar onlar değil. Bak sağımızdaki evlerde de adam var.
Bana gelmen lazım.
Geliyorum da. Bizim Enderman ne oldu?
Bir, birini öldürdüm, bir kişi kaldı.
Sen met bas.
O.
Met basman lazım. Şey bas. Armor bas.
Tamam.
Evin neresinde acaba? U A V de görünmüyor şu an.
Dur.
Gaz geldi. Bırakalım gel. Gaz geldi. Çıkacak zaten buradan.
Adam
Çıkacak abi, gel buradan. Kardeşim çık evden. Adam çıkacak. Gaz geldi.
altımızda altımızda biliyorum biliyorum.
Tamam gaz geldi abi.
Abi sıkıntı yok. Gaz maskem var.
Nerede bu bebe şimdi?
Burada altımızda. Ee, gördüm. Va öldü.
Bu da öldü.
Nice.
Psycho Türk.
Altımızdaki evde.
Bir saniye yavaş oyna. Net basıyorum.
Bir tane bana bakıyor.
Açıldı bir tane.
Net basıyorum abi yavaş.
Ee, bu team wipe.
Öldü.
Team wipe. Okey, bir tane daha var galiba gazın içinde.
Evet evet evin içinde var galiba.
İniyorum aşağı.
Ee, şarjör değiştirdim. Ay, sana bakıyor.
Sağında sağında Stone sağında bir tane açık.
Öldü bu. Evin içindekiler kaldı.
Güzel. Hangi ev? Şu aşağıdaki ev mi küçük?
Evet evet evet.
Şimdi bizimkini kalan nereden kaldırıyor? Var mı işaret?
Var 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 var. Bir sürü var hem de. Sağda var, solda var, ileride var.
Yakın, en yakın aşağıda.
En yakın aşağıdaki.
Oh. Ne oluyor lan?
İlke bir wipe'ladı, bir takım daha
De bunlar wipe.
Okey.
wipe'ladı İlke.
Ben gidiyorum bizimkini kaldırmaya. Bana gelsene İlke.
Aşağıdakinden kaldırırsan loadout da var orada.
Sıkıntı yaşamayalım.
Geldim.
İlke çabuk gidin beni alın.
Para var bok bok gibi, en azından kullanalım. Boka gitmesin yani. <coughs> Daha biz yukarı çıkmamız gerekecek oğlum bir de.
Biz yukarı çıkamayacağız ki.
Gideceğiz işte kamyonla.
Oh. Nasıl çıkacağız?
Kamyon var abi. Kamyona bineceğiz gideceğiz.
Hemen hemen hızlı alın. Ge- geliyor. Gaz geliyor.
U A V aldım. Bana para at.
Ben de cluster.
yüz at. yüz at. yüz at. Çabuk çabuk. yüz yüz at.
Attım attım attım.
Saniye daha U A V alacağım.
Lan! Üstümüz.
Çatıda adam var, çatıda adam var.
Abi Allah. Abi. Yattım ya.
Dur.
Beni öldürtme. Ben self revive'deyim. Ne oldu? Info.
Biri öldü, biri öldü. İki kaldı.
Araba mı geldi?
Truck'a mı bindiler?
Aha.
Truck var. Truck dibimizde.
Daya down.
Çok güzel. E biz nasıl çıkacağız yukarı şu an?
Çıkamayacağız. Bu, bu oyun bu oyun da lose olacak.
Karşıya gitmemiz lazım. Abi armorum kalmadı benim. O adamlardan da alamadım.
Benim de yok. Benim de yok.
U A V açmanız lazım varsa.
Açtım.
Önümdeki evde galiba adam var.
Var var. Bizim bounty orada.
Hı hı. Ben girişiyorum buna.
Bir de oğlum burada burada bunun üstünde adam.
Evet evet. Bir canavar, bir canavar.
Adam öldürdüm. Öldürdüm.
Tamam.
Ben kaldı e, alabilirsiniz.
Kaldırma dur. Ben sana basıyorum. Basıyorum derken öyle değil.
Ee,
Ben daha demin self revive yapıştırdım. Üstte adamlar var.
sen adam seni öldürmeye geldi. Ben onu bayılttım orada.
Aynen aynen. Ondan korktum ben de. Şu yukarı çıkmamız lazım arkadaşlar.
İmkansız abi o ya. Helikopter var mı? Yok. Fuck. Bu arada dört takım var, on iki kişi var. Herkes üç mü?
Şurada marketten bir U A V alabiliriz.
Önümde adam var.
Ya da bana self revive verebilirsiniz.
Önümde adam var.
Nerede ürün? İşaretli abi.
Şurada. yedi bir armor'ı gitti.
Kırmızıda mı? Şey, yeşilde mi?
Evet. E, düştüm ben. Safe'im ama.
Sağımızda da adam var.
Armorunu aldım. Kaldırsana bizimkini. Abi ben de at.
Kaldıramıyorum, yan yana değiliz.
Nasıl?
Ben aldım.
Neredesin? Beni alabilirsin.
Ben kendim aldım.
Ben safe'teyim.
Sıkıntı yok.
Adam aynı yerde. Biz tam ortadayız abi şeyin film. Bizim bizlik bir şey yok.
Sağda da adam var bak. Sağda da tam hemen dibimizde adam var sponsora göre.
Adam beni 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 yıkıyor.
Benim armorum yok.
Beni burada yıkıyor.
Abi.
Aha, altınızda hemen. Size çıkacak, size çıkmaya çalışıyor.
Ya. Ben öldüm.
Abi öl artık ya. Bir canı var abi adamın. Andrevent nereye gidiyorsun abi?
Of. Aşağı düştüm, aşağı gitmiyorum bir yere ya.
Adam kamyonda kamyonda. Önünde kamyonda. Şurada.
İndirdim.
Çok güzel. Beni kaldırman lazım.
Öldür onu, öldür direkt.
Öldür onu.
Öldür.
Çabuk. Abi armor da var onda var ya, hemen almamız lazım. Ölmüyor abi adam. Yarım şarjör adam. Boşalttım kafasına ya. Geldi yine aynı yer galiba. Şuradan. Armorun var mı yavrum?
Bende yok.
Bakayım üç tane çıkmış ya. Dur bir tanesini hemen atmazsa sana atacağım. Al. Abi şu markete ulaşabilirsek diyeceğim de orası da çok sakat abi ya.
Geçmeniz lazım.
Sende armor var mıydı?
Ee, olabilir.
Yok yok, armor yok bende. Ha yok.
Bende mi?
Yok yok şeye soruyorum ya.
Aşağı aşağı bakın, aşağı bakın, aşağı bakın.
İlkeye soruyorum.
Direkt aşağı, bunun altında öldüm.
Burada Burada mı?
Bunun altında öldüm aynen.
Hani yok oğlum burada değil.
Evet. Buradayım. Cluster alın, cluster alın.
Okey.
Yok.
Tamam aldım.
Cluster al sen.
Hatta al, salla direkt. Çünkü kapanacak. Kullanamayacaksın.
Heartbeat'te adam var. Şu an solda gözüküyor.
Aynen.
Sol yukarımızda gözüküyor. Sol yukarımızda. Hemen sol yukarımızda.
Tamam şuraya attım cluster'ı.
Ya dibinizde direkt. Önünde Ayberk.
Aha.
Büyük ihtimal şey duvarın orada.
Gaz kapanıyor. Bir dakika. Yavaş yavaş oyna Ayberk, ben de oyna. Koordineli ilerleyelim abi.
Tamam tamam.
Adamlara cluster düşerken çıkmaya çalışacaklar muhtemelen.
Tekrar açsana bir.
Açıyorum. Sağ, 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 sağ dibimizde üç kişi var. Bir grup bak şunun içinde.
Burası ha.
Şu iğrenç şeyin içinde.
Arkadan dolanabiliriz.
Kanka ona git.
İnanamıyorum ya. Gelip bana mı sekiyor ya bu?
Gel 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 Ayberk. Basıyoruz.
Hı hı. Bekle, burada durabiliriz şöyle. Şöyle durabiliriz bence.
Of.
Ya geldi beni indirdi hemen.
Adam kaldırıyor arkadaşını.
Abi kaldırıyor mu?
Evet kaldırdı.
Kaldırdı, kaldırdı arkadaşını. Kaldırdı. İçerideler.
Bir onlar kalmış zaten. Nice.
Nice!
Nice.
Nice Jet!
Let's go.
Mükemmel değil miydi ya?
Allah çok iyi. Kaç kilimiz var?
Eyvallah şapu. Bilmiyorum ki abi.
yirmi dört otuz altı.